Selamlar, ben Semih. Büyük dengeleme oyuna geldi ve Dev İskelet bu dengeleme arasında en çok dikkat çekeniydi. Canı %6 arttırıldı ve eskiden antisiz deste olarak paylaştığımız bu deste tekrardan meta'ya döndü ve daha iyi bir şekliyle evrim iskeletler şekliyle. Evet, bugün 12 galibiyete ulaşmaya çalışacağız. Geçen başaramamıştık. Bu arada bugünkü hedefimiz 10.000 beğeni. Evet, hadi videoya başlayalım. Evet, ilk maçımızdayız. Bol şans diyelim ve emojimizi yollayalım. Bu videoda size anlatacağım çok fazla şey var. Rakibimiz madenci oynamış. Madenci ile her türlü deste olabilir. Yaşlı cadı atalım, çok iyi. Oklar yerine yaşlı cadı attığım için domuzcuklarla vuracağız. Ve maça temiz güzel bir başlangıç yapmış olacağız. Evet, haydut gördüğümüze göre rakibin Mega Şövalye oynadığı tescillendi. Ben rakibin destesini koyup eşleşmeyi size anlatırım. Evet, ikimizin de büyük büyüsü yok. Bu yüzden de kart toparladığımızda sıkıntı yaşayacağız ikimiz de. Ama rakip de Mega Şövalye olduğu için domuzcukları bölmem lazım. Aynı yerden atamam. Hasar almadan oynamaya devam edelim. İyi ilerliyoruz. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. 15 level oyuna geldiğinden beri büyük mücadelenin oyuncu kalitesi acayip arttı. Neden biliyor musunuz? Çünkü profesyonel oyuncular artık deste deneyemiyor kupada. Bu yüzden de büyük mücadeleye başvuruyorlar. Bu yüzden hep iyi oyuncular var büyük mücadelede artık 9 galibiyetten sonra. Güzel, balıkçıya doğru çektim haydutu. Rakibin her yaptığı hamlede bizim kartlarımız birikip atak yapıyor. Domuzcukları tabii ki de atamıyorum çünkü Mega Şövalye atıp beni mahveder. Arkadan yaşlı cadı bırakabiliriz çünkü dediğim gibi büyük büyüsü yok. Güzel, domuzcukları bölelim. Bölme sebebim, tekrarlıyorum, Mega Şövalye atar tek bir tarafa atarsam. Of, çok iyi oklar. Ne rahatlatıcı oklar. Bravo. Yaşlı cadı ölecek, yapacak bir şeyim yok ona. Size bir taktik veriyorum. İskeletleri normalde buradan atardım. Herkes buradan atıyor ama beklenmedik hamle yapmak için buraya atıyorum. Evet, çünkü çarpma tahmin yapabiliyorlar. Çok bariz hamlelere karşı ve tahmin edilebilir olmamak lazım. Çok iyi, her seferinde kraliyet hayaletim atak yapıyor. Ana kulemizi açalım. Bu da çok iyi bir taktik. Bunu oyuncuların çoğu bilmiyor. Çok iyi. Oyuncuların %1'i bile bilmiyordur bu taktiği. Çok iyi böldük domuzcukları. Evet, böylece kraliyet devi atamadı. İki tarafa da. Çok iyi vuruyoruz kuleye. Evet, dev iskelet acayip anti mega şövalye. İzleyin şimdi. Bravo dev iskelet. Canı da arttığı için orayı tek başına tutacaktır herhalde. Tamam, tek başına yeterli olmadı, abartmayalım. Oo, çarpmayı kaçırdı.
Şu evrimi fişekçiyi de öldüremiyoruz. Oklar tek yeterli değil ya. Bu arada evrimi fişekçi bence hala güzel bir kart. Evet, ölü bir evrim olarak görüyoruz ama ben bayılıyorum. Hadi umarım bugün 12 galibiyete ulaşırız. Kaybetmememiz lazım. Adam da o kadar darlandı ki sadece geçiştirici kartlar atabiliyor. Bu deste bu arada acayip sağlam bir deste. Fişekçiyle vurmak isteyebilir. Şok birini şöyle önden attım birazcık. Eyvah, yine de kuleye vuruyor. Sağdan domuzcuk bırakacağım. Sağ mega şövalye atarsa soldan sıkıntı yaşayacak çünkü. Çok iyi. 3 iksir kaldı elinde. Sola ne yapacak? Ortaya çektik mega şövalyeyi. Evet, sanırım eşleşme bende arkadaşlar. Adam yaşlı cadıya karşı bir şey yapamıyor. Dev İskelet çok sağlam mega şövalyeye karşı. Bu destenin dönmesine sevindim açıkçası. Yine geçiştirici hamle yapıyor. Hiç bu yaptığı hamlelerin bir tanesi bile geleceğe yönelik bir hamle değil. Sadece iksirim dolu olmasın diye kartını atmak zorunda. O da eşleşmeden kaynaklı. Oo, evrimli fişekçi var orada, fazla zorlamayalım. Çünkü öldüremiyoruz. Mega şövalye yutacağız. Sonra domuzcuk basacağım. Mega şövalye olmadan domuzcukları savunması zor. Çok iyi bloke ettik fişekçiyi. Giriyorum, mega şövalyen yok çünkü. Çevirdi mega şövalye ama artık çok geç. Domuzcuklar kulesini alıyor. Çok yazık oldu adama. Bak bak nasıl kartlarımı toparlıyorum. Büyük büyük küçük büyük çok iyi takip edin arkadaşlar. Büyük büyük olmadığından adamı mahvettim maç boyunca. Domuzları böldüm, taraf fark etmez. İki tarafa da vurabiliriz. Ve ilk maçımızı çok sağlam kazandık. Bakalım 12 galibiyete ulaşabilecek miyiz? İkinci maçımıza geçelim. Bol şans diyelim, emojimizi yollayalım. İkinci maçımızdayız ve Dev İskelet hakkında konuşmak istiyorum. Dev İskelet şöyle bir kart. Yapısal olarak mükemmeldir. Çünkü atak yaptıktan sonra bombasını bırakır ve rakibin kartları geri size saldıramaz. Bu mükemmel bir şey bu arada. Ve bu yüzden meta'ya girebileceğine inanıyorum ben. Yalnız küresel oyuncularında bir hızlı deste sevdası var biliyorsunuz. Çünkü hani iyi defans yapar hızlı desteler. O yüzden de insanlar onları tercih eder genelde. Bu adam ne kullanıyor bilmiyorum ama Dev İskelet'i burada kullanmak istiyorum. Bir bakalım canı nasılmış, nasıl kaldıracak mı bu defansı, atak yapacak mı, bunlar önemli. Elinde 3 iksir var. Hemen saldırıyoruz. Çok iyi. İksirini kökledi ve adamın elektrodevi tek bir şok birliğine bakacak şimdi. Ve Dev İskelet'in bombası patlayacak. Mükemmel. Kusursuz. Evet, bütün şok birlikleri vuracak elektrodeve. Ana kulemizi açar mıyız? Of, kasırgasını da kullandı. Ana kule aktivasyonunu da aldık. Hani bir maç bu kadar iyi başlayabilirdi. Ve eşleşme muhtemelen şöyle söyleyeyim, 90'a 10 falan, yani %90 ihtimalle benim destem kazanır.
Bir kat iksirde saldırabildiğimiz kadar saldırmamız lazım. Çünkü iki kat iksirde böyle atıcıyla blok edecek aynı tarafı, bir sürü alan vuran kartı bir araya getirecek. Bu yüzden de eşleşmeyi tabii ki de iksir sayısına göre, bir kat iksir, iki kat iksire göre oynamak önemli. Domuzları basalım. Top atacağını biliyorum ama dediğim gibi planımız agresif oynamak 1x'te. Aslında oklar atmayı bile hak ediyor da. Oo, atıcı neydi öyle? Ya bir yandan da atıcıyı atmak zorunda çünkü daha fazla hasar yemez. 1x'i bayağı bir geride kapatıyor çünkü. Haklı olarak attı atıcıyı. Şimdi dev iskelet orayı yesin çünkü yakın menzil kartları elinden çıktı. Of, küçük prens de yiyecek. Dev iskelet inanılmaz bir iksir karı kazandırıyor. Bayağı iyi, bombası patlayacak. Arkadan yaşlı cadı atabilirim. Tek yaşlı cadıya yıldırım atan görmedim fazla. Evrim iskeletleri çok iyi bıraktık. Şimdi çift taraflı böleceğim domuzcukları. Böylece tek bir tarafa atıcı atmakta zorlanacak. Güzel, top idare etmez bu arada orayı. Evrim iskeletler sağ tarafta. Aha, varil kaçırdı. Bu evrim iskeletler var ya, oyunun en iyi evrimlerinden bir tanesi. Oraya çok iksir kullandı, o yüzden soldan giriyorum. Evet, evrim iskeletleri tutacağım diye bayağı bir bocaladı orada. Güzel, bayağı bir öndeyiz. Hemen yaşlı cadı bırakalım sol tarafa. Yeterli olacaktır. 3 iksir var. Domuzlar attım o yüzden. Atıcı da atamaz çünkü balıkçım var. Elektrodev nasıl geçsin oradan ya? Anti olmak çok güzel hissettiriyor insana. Size bir şey diyeyim mi? Benim hep inanmak istediğim bir şey vardır. Yani ben hep şuna inanmak isterim arkadaşlar. Her eşleşme yenilebilir. Ama öyle bir gerçek yok sanırım dünyada. Mesela bu adam beni nasıl yensin? O kadar dev iskelet çok birinin arasında. Şövalye atacak, o yüzden balıkçı atıyorum. Şimdi domuzları basalım. Soldan elektrodev attı. Evet, adam kusursuz oynamıyor ama sanki böyle bu eşleşmeyi yenmek imkansız ya. Evet, hadi son maçımızı yenecek miyiz? Son maça. Evet, önemli maça başlıyoruz. Bol şans dileyelim, emoji bırakalım. Şu anda 12 galibiyet maçındayız. Bunu yenersek büyük sandığı açacağız. Ve o sandık bizim için kıymetli çünkü elit puana ihtiyacımız var. Evet, destemiz antisiz deste olarak geçiyor şu an kullandığımız ama anti olmaya yakın tek bir deste var, o da Kıvılcım'da. Kıvılcım'a karşı oynarken Dev İskelet'le aynı tarafa oynayın ki Dev İskelet bombasıyla birazcık vursun oraya. Ana kulemizi uyandıralım. Hani 1x'te ne yapabilirsin ki balıkçıya? Yıldırım mı atacaksın? Atamaz. Maçın başı ana kule açmak kadar güzel bir şey yok ya. Çok iyi. Domuzlarla saldırdım sırf iskeleti çevirmek için.
Şok birliği basacağım çünkü mini pekka atacak. Zorlamak lazım orayı. İyi güzel. Şok birliğini iksir kullanmak zorunda. Güzel. Zararda değiliz. Bu tarz denemeler hoştur. Bu tarz denemeler sayesinde rakibi yakalayabilirsiniz. Bu arada önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi az önce ben anti muhabbeti yaptım. Bak bu arada adam da <laughs> antisini emojisi atıyor bana. Ne antisini ya? Ben genel bir konudan, önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki bana çok anti geliyor. İşte 2.6 oynuyorum, adam mega şövalye atıyor bana, ne yapacağım ki diyor. Ya silahşör at, yanına buz golemi koy. Ya bazı arkadaşlar antilikten şikayet ediyor ama kendisinin anti olduğunu bilmiyor. O yüzden arkadaşlar gerçekten tartmanız lazım. Ben mi antiyim, rakip mi anti? Her noktayı görmek lazım. Bu çok önemli. Çünkü moraliniz bozuluyor hep bana anti atıyor diye. Oysa ki öyle bir şey yok. Herkes aynı düzeyde anti atıyor. Şöyle çok bile... Oo, balıkçı beni çok fena bozdu. Tamam, ana kulemiz açık zaten, o yüzden çok da bir hasar yemeyeceğiz. Güzel ilerliyoruz, fena değil. Kıvılcım attığı yönden aynı taraftan dev iskelet atıyorsunuz. Geri kalanı sizde zaten. Evet. Domuzcuk atamıyorum çünkü kıvılcım atacak. Güzel. Çok nötr, harika bir hamle yaptık. Yaşlıca da mükemmel orada. Ortaya doğru çekelim. 3 kule birden vursun. Çok iyi defans. Kartlarımız toparlandı. Adam köprüden oynadığı için bayağı bir kart toparlamama izin verdi. 6 iksir kıvılcımı çıkardı. Hadi domuzcuklar. Alev adamı çok iyi kurtarıyor. Ama domuzcuklar yine vuruyor. Çok iyi. Dev iskeleti oraya kilitleyelim. Umarım yakalanmayız. Önemli bir maçtayız şu anda. Vur şunu iskeletlere yap. Gel ortaya. Of, çok iyi ilerliyoruz. Ama belli olmaz. Her kıvılcım attığında tersten saldırıyorum. Böylece kart toparlayamıyor iyice. Domuzcuklar çok iyi vurdu. Şok biri bölelim. Oo, köprüden sadece kart atıyor. Bu adam iyice umutsuzluğa kapıldı. <laughs> Soldaki kıvılcıma bakar mısınız? Bir şok birine bitti adam. Minyonlar bekliyorum ama alev atacak tabii ki de. O alevi kaçırdı. Şimdi minyonlar atar durumu kurtarmak için. Tutmadı. Ortaya çekelim balıkçıyla. Vuruşunu iskeletlere yap.
Şimdi minyonlar gelebilir. Ok atıyorum. İşte bu. Haydi az kaldı, başarıyoruz. Deste inanılmaz mükemmel arkadaşlar. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Çok böyle bir pro destesi değil. Aynı zamanda kolay bir deste de değil. Ama ben herkesin iyi düzeyde bu desteği oynayacağına inanıyorum. Siz de deneyin. Dev İskelet güzel olmuş. Son bir defansımız var. Umarım bunu da yapabiliriz ama defansı ben keyfine yapıyorum. Hani defans yaparken eğleniyorum. Adamın kartları donuyor çok biline. Balıkçıyla sağa sola çekiyorum. Evrim iskeletler çoğalıyor. Hiç böyle bir deste oynarken bu kadar eğlenmemiştim herhalde. Mükemmel ya. Etrafını saralım. Yok, domuzcuk atmama gerek yok. Evet arkadaşlar, kıvılcımı bile yeniyor bu deste. İsterseniz büyük sandığımızı açalım. Bunun için buradaydık. Hadi bakalım. Evet, büyük mücadele bitirmek zorlaşmış. Hızlı hızlı açıyorum. Beni ilgilendiren efsane veya şampiyon. İşte bu. Ne geldi? Şampiyon geldi. Tamam, bayağı bir elit puan alacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olabilirsiniz. Başka videoda saat 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.